Tabii yeni aldığı ve merkezi yaptığı Karacahisar'ın sahibinin kim olduğunu herkese göstermek de onun amaçları arasındaydı. Harmankaya göl bölgesindeki tekfur olan Köse Mihail'in Orta Sakarya kıvrımı içerisinde tekfurlar ve bölgedeki yollar hakkında bilgisi vardı. O yüzden sefere kılavuzluk yapacaktı. Dar bir noktadan Sakarya Nehri geçilecek, ardından o bölgede yaşayan kardeş oba beylerinden Samsa Çavuş ile birleşilip bölge yağmalanacaktı. Derhal yola konuldu. Sakarya Nehri atların geçebileceği bir yerden aşıldı. Nehir karşısında Samsa Çavuş onları karşıladı ve Sorkun üzerine götürdü. Sorkun Rumları Samsa Çavuş aracılığı ile itaate razı oldular. Ahd ile itaat edip yağmadan ve esaretten kurtuldular. Oradan Samsa Çavuş kılavuz olup Mudurnu vilayetine çıktılar. Samsa Çavuş ve aşireti buralarda yaşamaktaydı. Osman bu vilayeti ona bıraktı. Mudurnu'dan nehri izleyip sırayla Göynü'ye, Taraklı Yenicesi'ne gelip yağma etti. Ardından güneye yönelip dağlık bölgeden Göl Ovası'na indi. Burada Mihail'e ait Harmancıkaya üzerinden onun kılavuzluğu ile Sakarya'ya geçip Karacahisar'a döndü. Böylece Osman Bey civara kendisini tanıtmış ve uzun soluklu ilk seferine çıkmış oldu.